Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, sen külli ve umumi rahmet sahibi Rahmansın. Sen konum ve liyakate göre bol bol merhamet eden Rahimsin. Sen her şey ve herkesin üzerinde tasarruf sahibi Meliksin. Sen zatında mukaddes ve münezzeh, fiillerinde mutahhir ve munazzif kuddüssün. Sen ayıplardan salim ve herkes için selamet kaynağı olan selamsın. Sen kendi rububiyetinin şahidi ve herkese güven vaat eden müminsin. Herkesi, her şeyi, her an daima gören, gözeten müheyminsin sen. Eşi benzeri olmayansın, yegane galip ve azizsin. Elin ulaşmadığı, gücün yetmediği hakim mutlak bir cebbarsın. Allah'ım, sen ululuk zatının lazımı, bir ulu mütekebbirsin. Zahir batın her şeyi yaratansın, Halıksın. Örneği kendine ait olansın. Her şeyi kusursuz var edensin, barisin. Şekil ve suret veren musavvirsin. Her türlü günahı ve hatayı yarlayan gaffarsın. Her şeyi kendi iradesine rağmeden kahharsın. Allah'ım, sen bol bol karşılıksız hibede bulunan Vehhabsın. Her ihtiyaç sahibini ihtiyacına göre rızıklandıran sensin, sen Rezzaksın. Açarsın hayır kapılarını, gaileleri savarsın, fettahsın. Olmuşu olacağı, cüz'i külli her şeyi bilen alimsin. Can alansın, ruhları sıkansın ve erzakı kısansın, kabıtsın.
Genişletilecekleri genişleten sensin. Ruhlara inşirah veren sensin. Her şeyi bereketlendiren vasıt sensin. Dünyada ukbada istediğini alçaltırsın. Burada ve ötede dilediğini yükseltirsin. Dilediğini aziz kılarsın, şereflendirirsin, muizsin. İstediğini zelil edersin, rüsva hale getirirsin, muzilsin. Açık gizli her şeyi duyarsın ve itibarı alırsın, semisin. Her şeyi zatına mahsus basarla gören basirsin. Dilediği gibi hüküm verensin. Biricik hüküm sahibisin, hakemsin. Her icraatında adl-ü istikameti takip eden adilsin. En ince noktalara kadar ihtiyaçları gören, gözeten latifsin. Herkesten ve her şeyden haberdar olan habirsin. Suçluyu hemen cezalandırmayıp düşünme mühleti verensin. Halimsin. Ya Rabbi, en büyük ve ulu olan sensin. Azimsin. Dilediği günahları bağışlayan gafursun. Şükredeni mukabelesiz bırakmayan ihsan sahibi şekursun. Kadrin yüce senin, şanın yüksek, müteal alisin. İdrakin ihata edemeyeceği, ululardan ulu kebir sensin. Arzu sema ve içindekileri koruyup muhafaza eden hafiz sensin. Gıda veren, bakıp koruyan mukit, her şeye yeten ve herkesin hesabını görecek olan hasip, nefislerde ürperti ve haşyet hasıl eden celil, güzellerden güzel cemil sensin. İyilik ve ihsanın bol senin, kerimsin. Zahir batın her şeyi görürsün, kontrol edersin, rakipsin. Dualara icabet edersin, isteklere mukabelede bulunursun, mücipsin. İlim ve rahmetinle her şeyi kuşatırsın. Her şeyinle namütenahisin sen, vasisin. Her şeyi yerli yerinde vazeden hakimsin. Bazı kullarını muhabbete mazhar kılarsın, vedudsun.
Zati şan ve şeref sahibi mecitsin. Diriltirsin ölümden sonra ve diriliş erleri gönderirsin, baissin. Her şeyi bilen şehitsin. Varlığı kendinden olan ve değişmeyen bir zat olarak hak sensin. Güvenilip dayanılan ve kendisine itimat edilen vekil sensin Rabbim. Allah'ım, sen dilediğini dilediği gibi icra eden kuvvet sahibisin, kavisin. Kudreti kahire sahibisin, metinsin. Dost ve yardımcısın, velisin. Herkesin hamdü senasının bir tanecik merci hamid sensin. Her işi ve davranışı sayıp dökecek olan muhsisin. Her şeyi ilk yaratan mübdisin. Hayattan sonra ölümü, ölümden sonra da hayatı geri veren muhitsin. Maddi manevi hayat veren muhyisin. Verdiği hayatı alıp öldüren mümit sensin. Hayatı kendinden ebedi hay olan hay sensin. Kendi kendine kaim olan kayyumsun. Aczi söz konusu olmayan vacitsin. Mutlak fazl ve şeref sahibi macitsin. Naziri veziri, dengi benzeri olmayan bir yektasın, vahitsin. İkincisi olmayan teksin. Herkesin muhtaç olduğu sametsin. Her şeye gücü yeten kadirsin. Mutlak iktidar sahibi muktedirsin. Öne alan, öne çıkaran mukaddim, geriye bırakan muahhir, varlığının başlangıcı olmayan ezeli evvel, varlığının sonu olmayan ebedi ahir, ayat ve asarıyla apaçık zahir sensin. Hakikatiyle ihata edilmeyen batın sensin Rabbim. Kainatları idare eden, her şeyi gözeten vali sensin. Her türlü noksanlıktan müberra ulu, müteal sensin. Durumuna göre herkese iyilikte bulunan ber sensin.
Tevbeye sevk eden ve tevbeleri kabul buyuran Tevvab sensin. Suçluları tecziye eden müntakim sensin. Günahları silip süpüren, seyyiatı hasenata çeviren afüv sensin. Fenalıklara karşı kullarına müşfik olan Rauf sensin. Mülkün tek sahibisin, malikül mülksün. Sonsuz celalle ikram ve cemali cemmeden Zülcelali vel ikramsın. Terbiyenin bütün levazımını cami şekilde terbiye eden Rab sensin. Allah'ım, sen hükmünde adil olan muksitsin. Zatında her türlü kemalatı cami ve herkesi toplayıp bir araya getiren cami. Kimseye muhtaç olmayan gani, zenginlik bahşeden ve gönülleri zengin kılan muğni, istemediği şeyleri vermeyen mani sensin. Faydalı şeyler veren nafi sensin. Her şeyin biricik ışık kaynağı nur sensin. Hidayete erdiren sensin, gönülleri hidayete açan hadi sensin. Eşi benzeri olmayan şeyler yaratan bedi sensin. Kendisi için fena söz konusu olmayan baki, dilediğine dilediğini temlik eden gerçek sahip, varis, doğru noktaya ulaştıran reşit, yakışıksız şeylere hüsnü muamelede bulunan sabur yalnız sensin. Ne arzda ne de semada senin bir benzerin yok. Her şeyi işiten ve bilen Semi'u Alim sensin, sen bizim Mevlamızsın, dönüşümüz sanadır. Sen ne güzel Mevla ve ne güzel yardımcısın. Bağışla bizi ya Rabbena. Sonunda varacağımız yer senin huzurundur. Senin yüce zatını sena ettiğin gibi biz seni sena edemeyiz. Sen kendini nasıl sena etmişsen öylesin. Öylece yücesin. Sana yakınlık bir izzettir. Methü senan başları döndürecek kadar yücedir. Birbirinden güzel isimlerin ve ulvi sıfatların her türlü noksandan mukaddestir. Senden başka ilah yok. Sen izzetinle dilediğin fiili yaparsın. Kudret ve hikmetinle istediğin gibi hükmedersin Allah'ım.
Ya Rabbi, şu bereketli saat hürmetine, şu güzeller güzeli Esma-i Hüsna'nın hürmetine, onların şerefi, yüceliği ve engin iktiza ve hakikatleri hürmetine, şu sabahımızı öncekilerden daha bereketli kıl. Onlara eşit ya da onlardan eksik kılma. Allah'ım, günümüzün ilk saatlerini salah, ortasını felah ve sonunu necah, muvaffakiyetle taçlandır. Allah'ım, yepyeni bir dirilişe şahitlik etmededir sabahın şu vakti. Bugünü ne olur bizim için taatle aç, mağfiret ve rıdvanınla da hitama erdir. Bugün içinde kabul buyuracağın güzel ameller işlemeye bizi muvaffak kıl. Ayrıca o amellerimizi kusur ve noksanlarından arındır ne olur. Ve karşılık olarak lütfedeceğin sevabı katlayarak arttır da arttır. Şayet bugün içinde bir seyyiye, bir günah işlersek ne olur onu da bağışla. Şüphesiz sen gafursun, rahimsin, vedutsun, kerimsin Allah'ım. Ya Rabbi, sabaha erdik. Lakin ne istemediğimiz bir şeyi kendimizden uzak tutmaya, ne de arzuladığımız bir faydayı elde etmeye malik ve muktedir değiliz. Vicdanımız bize başka hakim bir elin olduğunu söylüyor. Biz her birinin hesabını vereceğimiz ameller karşısında rehin olmaktan başka bir şey değiliz. Hal böyle olunca dünyada bizden daha fakir, daha muhtaç bir başkası yok. Ey talihsizlerin sığınağı, ey acizlerin güç kaynağı, ey dertlilerin tabibi ve ey yolda kalmışların hadisi ve yol göstereni Allah'ım. Ey Rabbim! Düşmanlarımızı bize güldürme. Bizi kötü insanlara yoldaş etme. Bizi dinimize dokunan musibetlerle imtihana tabi tutma. Dünyayı bizim en büyük hedefimiz, tek düşüncemiz ve ilmimizin varıp dayandığı son nokta yapma. Bize merhamet etmeyecekleri üzerimize musallat etme Rabbim.
Allah'ım, gizlimizi de açığımızı da bilen sensin. Lütfen özürlerimizi ve tevbelerimizi kabul buyur. Neye ne kadar ihtiyacımız olduğunu en iyi sen biliyorsun. Ne olur dilediklerimizi yerine getir. Sen bizim içimizi de biliyorsun. Lütfen bağışla bizi. Ya Rabbi, senden kalbimize işleyecek bir iman ve sadık bir yakin diliyoruz. Ta ki başımıza ancak senin takdir ettiklerinin geleceğine gönülden inanalım. Allah'ım, sen her türlü kemalatla muttasıfsın. Bütün noksanlardan berisin. Bir sübbuh-u kuddüssün. Gece karanlığı, gündüz aydınlığı, güneş şuası, ay nuru, su çağıltısı, ağaç hışırtısı, sema yıldızları, arz toprağı, dağlar kayaları, çöller kumları, deryalar dalgaları, karalar ve denizlerde sinelerinde barındırdıkları bütün canlılarıyla hep seni tesbih edip durmaktadır. Sen Samedü Fert'sin. Semada izzetin, arzda hükmün, arşın üzerinde celalin, cennette rahmetin, cehennemde de azabınla tecelli edersin. Melekler senin ordularının askerleridirler. Onlar seni tesbih eder, ara vermeden, fütur getirmeden, gece gündüz hep sana hamdü senada bulunurlar. Senden başka ilah yok. Hamdü sena yalnız senin hakkın. Şefkat ve ihsanı sonsuz Hannan-ı Mennan sensin. Gökleri ve yeri eşsiz şekilde yaratan bedi sensin. Celal ve ikramı cem eden sultanlar sultanı sensin. Bütün bunları ikrar ederek birbirinden güzel isimlerin, birbirinden yüce ve kıymetli nimetlerin, büyük burhanın, hak ve hakikati ayan beyan ortaya koyan hücceti baliğan ve tas tamam kelimelerin hürmetine sana yalvarıyoruz.
Allah'ım bizi korkup çekindiklerimizden emin eyle. Efendimiz Hazreti Muhammed'e, temizlerden temiz ehline, iyilerden iyi ashabına salatü selam eyle Allah'ım. Ve o salavat hürmetine ne olur dualarımızı kabul buyur.